Moda sahile doğru yürüyorduk. Adamın biri geldi, tekerlekli sandalyedeki adama ya şehadet getir ya da seni burada öldüreceğim dedi. Adam da getirmezsem ne olur dedi tekerlekli sandalyedeki. Bir anda tekerlekli sandalyedeki adam bıçaklamaya başladı ve tam 8 yerinden bıçakladı ve kaçmaya başladı. Sağ olsunlar emniyet güçleri kovaladı ve sahil kenarında yakaladılar. Yakalamadan önce tim falan geldi, bayağı 4-5 tane tim geldi. O şekilde adamı etkisiz hale getirip şimdi karakola aldılar, emniyete aldılar. Adamı da hastaneye götürdüler. Çok ölümcül bir yarası var galiba. Umarım hiçbir şey olmaz ve adamı hastaneye zamanında yetiştirirler. Çok korktuk. Ne diyor?
Bu yüce mekanın varlığının sahibi. Allah gelince vardır.
Abi özellikle böyle bir şey işte.